Kara para aklama suçlamasıyla hakkında 40 yıla kadar hapis istemiyle dava açılan sosyal medya fenomeni Dilan Polat dün tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmıştı. Bugün kameralar Dilan Polat'ı bir kez daha görüntüledi. Çocuklarıyla birlikte aynı suçtan yargılanan eşi Engin Polat'ı ziyarete gitti.
Enerji.
Tahliye olur olmaz ilk işi ablasıyla birlikte objektife poz vermek oldu.
Şu telefon asla uzak.
Telefon yasak diyorsunuz.
Evet, yasak. Hiçbir şekilde yani.
Cezaevinden çıkar çıkmaz gözlerinin ilk aradığı çocukları olmuştu Dilan Polat'ın. Akşamı onlarla birlikte geçirdi, sabahsa soluğu boğazda aldı. Sonra tutuklu olan eşini ziyarete gitti.
İlk defa birbirlerini gördüler.
Ablacığım kapat. Avukatım geldi.
Kara para aklama, örgüt kurma suçlarından yaklaşık 10 aydır tutuklu bulunan sosyal medya fenomeni Dilan Polat, tutuksuz yargılanmak üzere salıverilmişti.
Sadece yurt dışı yasağı adli kontrol hükümleri uygulanmak üzere tahliye edildi. Herhangi bir imza yükümlülüğü yok.
40 yıla kadar hapis talebiyle yargılanacak olan Dilan Polat, yeni günün ilk ışıklarıyla birlikte Tekirdağ'a doğru yola çıktı. Çorlu'da tutuklu olan Engin Polat ve kayınpederi Sezgin Polat'ı ziyaret etti.
Efendim Engin Bey'le görüştünüz mü? Engin Bey'le görüştünüz mü?
Lütfen, lütfen. İlk defa birbirlerini gördüler.
Ablacığım kapat. Avukatım geldi.
Davanın ilk duruşması 4 Eylül'de. Tutuklu yargılanacak sanık sayısı ise Dilan Polat'ın tahliyesiyle birlikte 4'e düştü.
Saçmalama Engin.